Merhaba arkadaşlar. Mevlana Makine ailesi olarak bugün Voltex 867 Durkop Adler modelini tanıtıyoruz size. Gördüğünüz gibi makinamız Durkop Adler klasiği 867 modeli. Makinamız full artı full iplik kesmeli, ayak kaldırmalı. Gördüğünüz gibi tırmanmalı özelliği var. Makinamız normal klasik. Makinamızı açıyoruz. Makinamızı görüyorsunuz panelini. İplik kesmeli, ayak kaldırmalı. Çok basit panelimiz. Mesela bu ışık, bu gördüğünüz ışığı çoğaltmak, azaltmak gibi. Dikiş ayarları 2, 3 girirken çıkarken. Yani çok basit bir programa sahip. Motorumuz çok güzel. Makinamızı görüyorsunuz, ayaklarını, şeklini. Makinamızı çalıştıralım. Makinamızın sesini duyun. Kısa mesafeler deneyelim makinamızda. Mesela.